Doğuş Otomotiv malum borsada temettü yatırımcılarının belki de en sevdiği hisse senedi. Doğuş Otomotiv iki bin yirmi beş yılında yüzde on bir nokta seksen sekiz temettü verim oranı ile yirmi yedi lira yirmi yedi kuruşluk temettü dağıtmıştı. iki bin yirmi altı temettü tahmini geldi. Henüz çok erken, ee, ama yine de paylaşmak istedim, bilgi amaçlı İş Yatırım'dan geldi bu. İş Yatırım Menkul Değerler'den iki bin yirmi altı yılına dair Doğuş Otomotiv'de yüzde on sekiz nokta kırk dörtlük temettü verim oranı bekleniyor. Ee, ki bu oran demin dediğim gibi yüzde on bir nokta seksen sekizdi. Yani, e, niye o kadar daha yüksek verir bilmiyorum. Bu arada İş Yatırım genellikle temettü tahminlerinde hep yüksek temettü tahminlerinde bulunuyor. Onu da belirtmiş olayım. Ee, yüzde on sekiz nokta kırk dört temettü verim oranı ile hisse başına otuz iki lira yetmiş iki kuruşluk ödeme gerçekleşeceğini tahmin ediyor. yirmi yedi lira yirmi yedi kuruştu. Ee, bu arada ilk üç ayda da Doğuş Otomotiv beş yüz yetmiş altı milyonluk bir, e, dönem karı açıkladı. Ama bu geçen sene dört milyar yüz milyonun üzerindeydi ve yüzde seksen altılık geçen senenin aynı dönemine göre bir düşüş var Doğuş Otomotiv'in karında. Dolayısıyla, e, her zaman temettü verir, yüksek temettü verir. Doğuş Otomotiv her halükarda yüksek temettü verecektir ama İş Yatırım Menkul Değerler'in, e, ben yine biraz yüksek bir tahminde bulunduğunu düşünüyorum. Ama, e, bir bilgi amaçlı artık e, borsada biraz da umuda ihtiyacımız var. Malum kötü gidiyor. E, gelen bilançolar da kötü. iki bin yirmi altı temettü, e, beklentilerimizde de yine bir hüsrana uğrayabiliriz maalesef. Çünkü özellikle sanayi ve holdinglerde, e, gelen bilançolar çok iyi değil. Dolayısıyla bu seneki pozisyonu yakalarsak ne mutlu bize.